Başladık değil mi? Tamam, güzel.
7 kişi izliyor.
Hadi bakalım.
7 kişi izliyor, 6 kişi beğenmiş bak, görüyor musun?
Tamam abi. Çok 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 selamlar arkadaşlar.
Biz de beğenelim bari hemen.
Selamünaleyküm diyoruz ilk başladıkta. Evet, şimdi biz bu biraz toplansınlar arkadaşlarımız. Ondan sonra şey yaparız yani.
Evet.
Çekilişimizi.
Bak bir vlog tarzı da olur hem arada.
Aynen. Abi sabah yarınki videoyu bak, muhabbet videosu arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Bak çok şey kaçırırsınız yani. Gerçekten muhabbet var çünkü atlatmadan izleyin. Biz nasıl YouTube'a başladık değil mi?
Aynen.
Nasıl şeyle geldik yani sizler de öyle giderseniz emin olun bir yere gelebilirsiniz. Yani YouTube'la alakalı biraz da konuştuk değil mi? Soruları, birkaç tane soruları cevapladık.
Aynen. Yani genelde altta yazan yorumlar şeyler.
Aynen. Ha, genelde sizin böyle kafanızda oluşan o soruları biz cevapladık bugün.
Selamünaleyküm abi, eski günler geldi. Kulübeyi hatırlıyor musun?
Aynen kulübede ilk canlı yayını şey yaptık, kulübede yaptık.
Lan bu okumuyor falan filan diyorlar.
Rami'lerin kulübesinde yaptık. Şu an Ahmet Acar çekilişine Ahmet'in tavukları kanalına.
Sen aslında bir yakın bir yerlere otursan ya orada.
Ya dur adam
Ya onu bozma istersen be, şuraya bir yere çek sandalyeyle.
yani bakalım.
Ha o da olur.
Sen yat hadi, yat hadi. Tamam hadi, arada horluyorsun ama neyse.
Ha o araya bir şey et kendine.
Hadi tamam hadi.
Sığmayacak öbürkünü alalım.
Şu Sebil'i de çekebilirsin.
Oğlum harbi ne kadar ağırmış lan bu. Oo horluyor bak bak bak.
İyi akşamlar. Selam, cumanız mübarek olsun. Özlem Çetin.
Çok teşekkür ederiz. Allah Enes kafanı vurma, dikkat et.
Enes'i evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Enes şu anda kafasını kırdı.
<laughs> Hastaneye.
Enes'ciğim bizi ne zamandır takip ediyorsun? İlk öncelikle onu soralım.
Ben senin ilk takipçilerindenim.
Evet.
Yani o tavukların köpek yediğini falan hatırlıyorum.
Aynen.
Hatta o video yani yakında tekrardan izledim.
Evet.
Sesin öyle bir şey ki videoda.
Aa, ben o gün var ya burada kapıları kırdım yani.
Hani konuşul.
Belediyeden birisi gelsin. Neyse bir şey demiyorum ama.
Yok geç kalmadınız daha. Başlamadı çekiliş.
Yok ki daha başlamadı. Şimdi ilk önce bir fragman şey yapıyoruz.
Aynen daha başlamadım.
Biraz muhabbet edelim arkadaşlar. Bir 10 dakikayı doldurmayalım Rami Reis.
Doldu. <laughs> O kadar açık sözlü olma.
<laughs> Şey, o kadar da değil. Tabii abi ya, açık sözlü olacaksın abi.
<laughs>
Biz de öyle şeyler gibi değiliz yani. Rahat olun arkadaşlar.
Aynen aynen. 8 dakikaydı zaten.
Aynen abi, evet. Kolumuza Rolex takmıyoruz. Bak altını çiz şunun abi. Yani neyse. Sen çizdin.
Nasıl oluyor? Çizdim çizdim.
Bazı arkadaşlarımız hani şey etmiyor. Ben şimdi dikkatli izlediğimden dolayı bazı öbür arkadaşlarım. Neyse.
PUBG ne zaman giriyor?
PUBG abi bak kulaklığımı yedi, bak içeriden ses geliyor şu an.
Aleykümselam kardeşim. Biri yazmıştı, görmedim.
Heh, tamam, ayıp şey.
Şey, Skyline'di galiba.
Nasıl yatıyor?
Skyline A.
Ha, sen çok çok geçmiş olsun. Dikkat edelim inşallah.
Şey değil mi?
Dikkat edelim inşallah. Ondan sonra ne diyorduk? Yarınki videoyu bak gerçekten izleyin arkadaşlar. Hocam Cuma'dayız ya, niye sesini açıyor? <laughs>
Eyvah eyvah.
Adamları canlı yayında gördüler. Olsun, sen git takıl oğlum, biz boş muhabbet yapacağız.
Yok yok.
Biraz sonra canlı yayın çekilişimizi yapacağız.
Evet.
Yarınki videoyu bak gerçekten hani ben YouTube'a başlayayım mı, nasıl başlamalıyım, nasıl ederim, nasıl şey yaparım gibisinden bunları hepsini orada biraz muhabbet ettik yani.
Evet.
Güzel bir muhabbet oldu arkadaşlar.
Kamera sabit kalsın dediler ama sabit yani.
Kamera sabit mi kalsınlar?
12 Nisan'da geliyor kulaklıkmış.
Kim diyor lan? <laughs>
Arkadaş gelmişti ya ilk geldiğimizde.
Ha dostuma da buradan adı neydi?
Sertaç.
Sertaç'a buradan selamlar. Sertaç biraz süt getir.
Görüntü bulanık, görüntü bulanık diyor ama şey galiba internetle alakalı bir şey.
<laughs> İnternetle alakalı. <laughs> Abi yok, internetimiz kötü yani.
Şey yap yani evet.
Gerçekten de arkadaşlar.
Görüntü bulanık yazmaya başlamışlar.
Aa, tamam abi, sıkıntı yok.
Arkadaşlar ona yapacak hiçbir şey yok şu anda.
Niye oluyorsun? Allah Allah.
Şey yap istersen sen ve kanalı bahset, sonuçta senin çekilişin, senin şeyin.
Aynen aynen. Senin sen çekiliş yapıyorsun.
Yani fark etmez yani, bir girsinler baksınlar kendileri görsünler.
Evet, Enes'in aynen.
Hayvanlarımı tanıttım falan, en son videolarda vardı.
Evet.
Enes hangi köyde oturuyorsun?
Banarlı köyünde, burada Tekirdağ'da olanlar bilir.
Hangi? Van?
Hayrabolu'ya giderken 20. kilometrede kalıyor.
Evet.
Yani güzel köy.
Karaca Kılavuz'un bir arkası mı?
Senin başka şeylerin de var galiba değil mi?
Aynen.
Başka işlerin de vardı o şeyin yani kanal haricinde.
Yani işte hayvanlar, yumurta satıyoruz, tavuklarım var.
Evet.
Evet.
İnek falan var mıydı?
İnek var. O amcam inekleri ama yine
İnek var. Tamam olsun olsun. Amca baba yarısıdır.
Kanal adı ne?
Enes'in çiftliği
Heh.
Enes'in çiftliği. Hala abone değilseniz bak çekilişte eğer çıkarsa verme.
sesli. Ayıp oluyor ama ya yani.
O zaten
Değil mi?
<laughs>
o görülür orada ya. O abone olup olmadığına bakacağız.
Evet, aynen. Onu biz halledeceğiz. 30 tane yumurta veriyoruz. Bu arada 15 tane ispenç değil de bu aradakini yumurtlamışlar. Üstüne biz koyacağız. Kardeşlerimize biraz daha ispenç üretin. Bunlar Rukiye'lerin çocuklarının çocukları. Güzel beslemeniz dileğiyle inşallah çıkan kardeşimize yollayacağız bakalım. İnşallah yakınlarda birine çıkar da <laughs> fazla yumurta mundar olmaz.
İnşallah hayrını görür.
Buradan yolluyorsun.
Yani evet.
50 lira kargo ücreti veriyorsun. Arkadaşlar biz açık konuşuyoruz. 50 lira kargo ücreti veriyorsun.
Aynen.
Adam işte kargoyu fırlatıyor. Sonra 30 tane yumurtadan 5 tane civciv çıkıyor. Sıkıntı oluyor. Bizde de aynı şekilde 30 yumurtadan
Sıkıntı aynen.
Şu an katılsam olur mu diyenler var orada gördüm.
3 tane. Abi katıl.
Şu çekiliş yapılan saniye kadar herhangi bir zamanda katılabilirsin yani.
Aynen. Evet. Aynen. Ben başladım dediğim zaman şey yapacağım yani.
Hala olabilir.
Bu videomuz değil mi? Aynen.
Yani.
Çekiliş verdiğimizde güzel.
Ve şu, istersen de 1000 tane yaz. Sadece bir tane sayılacak o yani. İstediğin kadar yazabilirsin.
Mahmut Çolak'a buradan selamlar. <laughs> Katılıyoruz ama bize çıkmaz be demiş. Olsun, önemli değil. Çıkabilir yani.
Kime çıktı abi?
Abi ben seni tanıdığımda 10.000 abone çekilişi yapıyordun. Şimdi 50.000. 50.000 abone çekiliş yapmıyoruz arkadaşlar.
Ona farklı bir muhabbet.
O farklı. Ona 50.000 özel bir video yapmayalım mı ya?
Onu diyorum işte yarın konuştun ya videoda onu.
Takla atalım şurada. Aynen. Yarınki video 50.000 abone özel videosu olsun mu? Ne olur bilmiyorum yani. Ne oluyor lan ya?
Bakarız abi. Duruma göre haber veririz.
Kalk lan kalk, işe gideceğim.
Ya işte şey yap.
<laughs>
Dedik ya sizden gelenler yarışması yap dedik ya videoların arasından bir tanesini çekiliş yapma, bir kişiyi seç içinden.
Ha. Aynen arkadaşlar. Yarınki videoyu izleyin bak. Orada da vallahi kaçırırsınız yani. Güzel reklamlar da olacak. Mesela ben diyeceğim ki Enes'ciğim sen kendi kümesini bana çekip atıyorsun.
Evet.
Atıyorum Mahmut Çolak, Samet Ataş sen de bana kendi kümesini çek. Biz hepsine puanlama yapacağız. Mesela bu atıyorum şurada kimmiş o?
Arda yazıyor. Şöyle Bilal Göktaş.
Mesela. Evet.
Bilal Göktaş'ın kümesi daha güzel. Hayvanları daha bakımlı. Biz ona buradan hediye yollayacağız yani. Böyle aslında her ay yapılabilir. Anladın mı?
Evet.
Her ay
50
Güzel içerik.
yapılabilir.
Güzel içerik.
bine bakalım denersin, güzel olabilir.
Aynen.
Bence yapılmış bir şey de değildir bana göre.
Olabilir. Değil. Biz onu yaparız yani. Kümese göre bir ödül olabilir. Ya yemlik olabilir, suluk olabilir. Yani küçük kardeşlerimiz var yani bazen de işte suluk alamıyorlar.
Aynen aynen.
Biz de eskiden alamıyorduk. Biz kovayı kesiyorduk yandan hemen suluk yapıyorduk.
Ya tabii yapılabilir ya.
Olabilir abi, imkan olan vardır, olmayan vardır. Hem yardımlaşma olur. Yardımlaşma güzeldir. Anladın mı? Ne bileyim öyle bir şey yapacağız ama sizden 5 kişi, her ay 5-6 kişiden video isteyeceğiz biz, tamam mı?
Belki daha fazla da olabilir.
Belki daha hadi 10 kişinin videosu. Bunu da zaten diyeceğim ki arkadaşlar eğer beğendiyseniz oylama yapacağız. Mesela atıyorum işte Kerem'in kümesi daha da güzel çıktı sizinkilerden.
Yine.
Kerem kazandı.
O şekilde. Bence aslında daha güzel mesela hakkıyla belki de yani şeyle de kazandırıyor.
Hani o tarz. Tabii, aynen. Ya bir nevi hani bu tavukları şeye sokuyorlar ya yarışmaya. Biz de kümes yarışmaları yapacağız.
Evet evet onun gibi.
Yani değişik bir şey olacak. Kümes olabilir, şey olabilir.
Gerekli şeyleri de söylersin mesela.
Yarın herkes
Aynen.
Gerekli
kümesleri temizliyor şimdi.
Aynen.
işte neyine baktığını işte hani temizliğe, cinse.
Temizleyin kendini. Abi için şey olur. Aynen abi. Yani kendi kümesinizi temizlersiniz bizim şeyimize.
Cinse de bakılmaz.
Neyi?
Cinse de bakılmaz diyorum tabii. Temizliğine memizliğine bakılır.
Ya tabii canım yok. Bizim için hiç önemli değil cinsi. Bizim için vallahi kırma tavuklar daha <laughs> iyi geliyor yani. Vallahi gerçekten öyle. Değil mi oğlum? Oh, horluyor. Tamam kalk oğlum işe gideceğiz. Babam hep bana böyle yapardı. Kalk kalk hadi.
Evet.
Hadi işe gidiyoruz hadi. Harç kuruldu.
Enes abi nasılsın yazmış birisi.
Evet. Enes sana soruyorlar galiba.
Ben ne dedim duyamadım. Bir daha söyler misin?
Enes abi nasılsın?
Ha.
Çok şükür nasılsınız?
Enes biraz heyecanlı şu anda da evet.
Evet arkadaşlar
Ya evet.
<laughs>
evet. Biz de
Biraz daha kafam sığmıyor.
Olur öyle.
Rahat duramıyorum burada.
aynen. Bunu biz kendimiz yaptık bu dolabımızı gösterirsem. Rahmet gerçi pijama falan var orada da şu an çalışıyorum arkadaşlar.
Söylemesen hiç belli olmayacaktı onun pijama oldu var ya.
Aynen biraz sıkıntı ama neyse.
Yorgan gibi duruyor.
Kumbaramız oradan az önce girdi.
Yarınki videoyu gerçekten yani bir yere varmak isteyen arkadaşlarımız izlesin.
Tam onu dedi.
Basiti.
Anladın mı?
Kola döksene benim ya.
Tam canlar izlesin. Cancıklar izlemesin arkadaşlar.
Hangisi benim de abi? İşte o tabii.
Cancıklar hemen videonun başında sıkılıp çıkıyorlar. Like atmıyorlar. Ama canlar sonuna kadar izliyorlar. Videoyu like atıyorlar, yorum atıyorlar.
Canlı abi.
Onlar candır.
Ben de o canlardanım.
Aynen.
Benim kümesim yok bu arada.
Ama olsun senin küme, bizim kümes de senin olsun.
Evet.
Gel. Vallahi gel kardeşim.
Eyvallah eyvallah sağ ol.
Senin kümesin bu arada.
Zaten buradayım zaten.
Hayır senin, hepsi senin o ayıp ediyorsun abi.
<laughs> Eyvallah sağ ol.
Aa, şu an gerçekten ayıp ettim. Buradan Fuat'ın Kanatlı Dünyası katıldım bereketli olsun İstanbul Esenler'den demiş. Güzel eyvallah. İyi bir yorumları okuyalım kardeşlerimiz. İsimlerini duyunca insanlar daha da güzel bir şey olur.
Evet.
Ben de eskiden öyleydim yani.
Sen orada istersen
Bir tane selam yollayan vardı sana.
Evet.
Bakayım ismi neydi?
Aleyküm selamlar. Şöyle bakıyorum.
eyvallah.
Alas İrem Uzun. Katıldım her zaman dediğim gibi en çok isteyene çıksın inşallah demiş.
Hangisi benim lan?
Çok çok teşekkür ederiz. İnşallah bakalım kime çıkarsa artık. 10 dakikada oldu mu Rami? <laughs> Şaka şaka. Arada böyle şakalar yapmak lazım.
8 dakikada oldu. Tamam ondan yana sıkıntı yok.
Ali
Muhammed Tunçekin sana selam yolladı.
Muhammed Tunçekin mi? Ona da buradan <laughs> selamlar olsun. Nerede?
Evet.
Van'dan.
Burada mı oturuyor? Aa Van'dan.
Değil mi?
Van'dan senin.
Sert Şaba Sert Sıra Bremen.
Yok abi değil.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ondan sonra şöyle bakıyorum abi. Kime? Murat Karakuş Ereğli demiş. Katıldım, abone de oldu. Kardeşim teşekkür ediyoruz. Şöyle Murat şöyle bakıyorum abi.
Emine Doğan katıldım yazmış. Yelki ne yapıyorsun lan? Pislik yapma. <laughs> Ondan sonra Cima Nurşah Kılıç var. Oyun kanalı günü var. Kerem Aldan var. Safa Tanaş var. Kaç kişiyiz bu arada?
230.
230.
Hadi atla.
Bence güzel yani gayet.
Güzel mi? Hadi oğlum.
Fırça biraz da bana
Bunları yapalım.
Selam var sana şeyin.
Çok aslan oğlum. Hep yatıyor bunu ya. Böyle köpek mi olur?
Recep Zengin'in selam var.
Recep Zengin. Abime buradan selamlar.
Katıldım, abone oldum var.
Çok teşekkürler.
Abi cansın. Sen zaten okuyorsun galiba orada yorumu.
Ben yok buradan şeye ha ben can Yo ben sadece şeye bakıyorum şu anda.
Şey diğerininkini oku. Bak oradan istersen oku.
Bizim videomuzun altına yorum atanlar. Çekiliş var videosu var ya.
Evet evet.
Onun altına şu anda.
Benimkileri gördün mü?
Bu arada internetimiz kötü. Kötü olmasaydı ben hem kendimi ekrana verip hem de ekranı ekrana verecektim. Böyle saçma bir şey oldu ama olsun.
Şimdi yani internet. Buranın interneti.
İnternet çok kötü ya. Valla 16 megabit. Türk Telekom. Burada mısın? Türk Telekom muydu? Türk Telekom.
Türk Telekom'u.
Bizi duyuyorsan abi yap bir güzellik yap yani. Olmuyor böyle yani. Ne yayın açabiliyorum ne bir şey yapabiliyorum.
Bunları yapalım.
Skyline'ın neyi oluyor?
Skyline benim amcamın çocuğu. <laughs> Neyim oluyor?
Ha öyle bir sormuş, neyi oluyor?
Yengen yengen.
O senin yiyen.
O senin yengen.
O senin yengen kardeşim.
Şimdi kankacığım başlayalım mı? Ne diyorsunuz Enes'ciğim?
Başla abi.
Aynen başlayalım isterseniz, çok sıkmayalım.
Peki. Güzelmiş. Tamam abi. Arkadaşlarımızı çok sıkmayalım.
Bunları yaparak
Zaten şey yapacak şimdi.
Ne?
Atıyorum mesela şimdi ben çekilişe katıldım ya.
Bunları prodüksiyon alabilirsiniz.
Ya bana çıkmadı ya. Of ya. <laughs> Öyle yapmayın arkadaşlar. Sakin olun. Çıkar inşallah.
Şu an başlıyorsan ekrana alayım seni.
Yani devam ederiz çekilişlere yani.
Dur.
Belki sonra tekrar yaparız.
<laughs> Dur hangi sayfa?
Bir dakika babaşım. Allah yine kafayı vurdum. Abi videoyu Rami'cim sen şimdi bu tarafa geleceksin tamam mı?
Ha.
Enes'im sen Rami abine yer ver. Sen buradan ekrana göster tamam mı?
Abi şöyle şöyle izleyelim gel.
Biz de bunu tekrar yenileyeceğiz ya. Bazı arkadaşlarımız şimdi Kerem'e çıkabilir.
Güzel.
Ya Alihan katıldı mı sen?
Ne? Yok.
Katılmadı. Alihan'a çıkmaz. Sen katıldın mı? Koko. Evet. Koko mesela katıldı. Koko orada PUBG oynuyor. Evet
Yok hala
Abi
Koko.
PUBG oynuyor.
Koko.
şey sarı dolar sarı dolar.
Evet sarı dolar yiyeceğiz şimdi. Neyse olsun.
Yok be oğlum, ne dolar olsun.
Şimdi abi bak sayfayı buradan yeniledim.
Hayır söyle
Tamam hatta sana böyle reklam geldi.
Bir dakika şimdi şu çok sağlam şey diyeyim de.
Neyse.
Kim var?
Tamam.
Reklamın videosunu çekmek sıkıntı var ya.
Bilmiyorum vallahi abi. Şöyle şuradan reklama atlayayım.
Şu şey çeksene be.
Heh. Ne abi? Ha, bunu mu çekeyim? Çekemiyorum. Heh, tamam.
Canlı yayın iyiymiş, güzel.
Tamam abi şu anda bak şimdi şu üsttekini URL'yi kopyaladık değil mi? Kopyaladık. Ücretsiz mi reis bu? YouTube için dedik.
YouTube için evet.
Şuradan önceki çekilişlerim mi diyor?
Hayır.
Yok. Buna değil mi?
URL yok. Aha.
Bilgisayar. Heh. Bunu buraya sadece bir kişi değil mi?
Hadi. Hadi.
Yedekte bir kişi.
Şunu pro yap da istersen.
Pro mu yapalım?
Dur.
Yani fazladır.
Pro diyoruz. Aynen.
Kim var oyunda Koko?
Aynen değil mi? Kurallarınız çekilişin adını yazın.
Ha, yaz.
Oyunda mı?
Çekiliş adı ne?
Enes'in çekilişi yaz.
Eşleşiyor biriyle.
Katıldım mı? Yok abi şey.
Kimle? Kaç?
Çekilişin adını ya.
İçeride. Ha tamam aynen.
Önemli değil o, yaz gitsin.
Ne yazalım? Yumurta mı?
Kardeşim yaz istersen.
Yumurta çekilisi.
Çekilişi.
Çekilisi. Yedek sayı 1 dedik değil mi arkadaşlar?
Bir kişi vereceğim değil mi sadece?
Görebiliyorsunuzdur umarım. Yok gözükmüyor da tamam biz onu şey yapacağız.
Yedek aslında fazla da yapabilirsin. Belki o yedeği de belki bulamazsın. 5 yedek yap istersin yani.
Değil mi? Arkadaşlarım sen sevin.
Sıralama yaparsın.
Değil mi?
Aynen.
Hadi 5 tane yedek dedik.
Fazla kişi izlesin.
Aynen fazla kişi izlesin.
Abi bekleme yapma, ben de katılayım.
Valla ben şu an URL'yi kopyaladım abi. Şu anda yapıyorum.
Ayıp ediyorsun abi.
En az etiket sayısı içerdiği kelimeler diyoruz değil mi? Aynen. Katıldım. Katıldım.
Tamamdır.
Bir daha.
Katılıyorum.
Küçük katıldım. Katılıyorum yapalım mı? Katılıyorum. Sonra katildim mi?
Katilli mi yap istersin? Hı.
Bir de komple büyük yazan var. Katıldım.
Bunların büyük ihtimalle hepsi zaten işe yarıyor.
Hadi.
Yani.
Abi tekrar şey yap.
Katılıyorum. O da telefonun azizliği.
Ekrana biraz yaklaştırayım da şu an durduğumuz yer biraz.
Şu anda mesela arkadaşlar şöyle yapabiliriz Rami Reis. Bu geniş açı alıyor ya. Bak.
Abi sadece katıldım yazanlara mı çıkıyor?
Şöyle mesela böyle de yapabilirsin.
Tamam ver yapacağım.
Bak kelimeler burada.
Cümle kurdum da.
Orayı tekrar, orayı tekrar.
Ne URL'yi mi tekrar Alihan ne kadar üçkağıtçısın ya. <laughs> Her kullanıcıyı bir kere say diyoruz.
Evet.
Ayıp ediyorsun abi. Belki oraya çıkacak.
Yorumları getirmi diyorum buradan. Abi biz buna para veriyorduk değil mi lan?
Vereceksin şimdi işte.
13 lira mıydı? Neyse reis sen evet şunu bir kamerayı bana çek istersen.
Ne yapıyorsun Enes?
Ne yapayım? Allah!
Allah.
Allah kola döküldü.
Senin şu anda kola döktün sen.
Hala ne yapıyorsun şu anda?
İyiyim abi sen.
Peçete yok oradan bir şeyler ver. Evet.
Abi şeye gideyim, ileride gideyim, ileride.
Allah.
Gitme öyle, gitme öyle, gitme öyle.
Peçete falan.
Peşte ver oğlum. Gitme öyle, o dur.
Bez versiz de şurada.
Abi tut abi, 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 tut, abi, abi, tut, ileride gidi abi. Nerede? Abi tut abi, abi. İleride git abi.
Neyse bu. İnternete mi gitti?
İleride gidi, yakın.
İnternete mi gidiyor?
Yakın.
O bardakları şuradan.
Heh, geldik.
Al şu bardakları bu.
Geldik evet.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Kerem'in azizliği.
İnternete kola döküldü internet.
Vay ne adamsınız ya.
Kardeşim niye sabote ediyorsun yayını?
He? Şimdi döveceğim seni ama neyse.
Bu adam ne kadar mutsuz bak.
Oğlum.
Olsun canı sağ olsun ya.
Allah Allah böyle şey kuru bak.
Bir ezan arası olur, iyi olur.
Durur mu ver? Aynen bir ezan arası verdik arkadaşlar.
Evet ezan arası verdik.
Allah Ahmet Allah.
Kusura bakmayın.
Az Allah arkadaşlar yazmayı unutmayın. Aziz Allah.
Güzel güzel tamam geri geliyor.
Tamam mıyız abi?
Evet.
İnternet bir daha gitmesin babacığım.
Siz uzak durun.
Ya şu halime bak ya. Yaptığın şey mi ya?
Zaten abi birazdan şey yapacağım.
Yorum yazmayın kasmasın yazıyor.
<laughs> Ya.
<laughs>
Abi. Şu an gerçekten. Ya sen şu an bekleyin abi, bekleyin abi.
Kimseye çıkmadı daha şu an yapamadık.
Ya bilgisayar açılmadı Rami. Niye açılmadı?
Ona bakacağız yani. Şey ona bas bir kere. Heh, tamam.
Heh geldi. Bir dakika abi. Abi masanın yanından biraz uzaklaşın. Kola mola yok değil mi etrafında? Al al. A1, B2.
İşi
<laughs> Evet.
Kapağı çok beğendim ama. Tam bir çiftlik bank olmuş Tosuncuğum.
Evet şu anda <laughs> aynen hemen abi yumurtaları vurup gidiyoruz abi.
Hemen vurup Amerika'ya kaçıyoruz. <laughs> Hemen. Aynen.
Evet arkadaşlar kusura bakmayın donduk. Yani bir azizliğe şey oldu.
Ha? Yayın izliyordum arkadaşlar. <laughs>
Bir dakika bilgisayar açılsın da.
Ben kendimi izliyorum oradan.
Zaten yorgunum. Yan tarafta bir sürü kullanıcı var.
<laughs> Kerem kanki çekil oradan yazmış.
Aynen Kerem sakın abi biraz daha ileride dur abi.
<laughs>
Sen şey yapma bir dakika abi bir dakika kendine gelsin. Bu arada Discord kanalımız var arkadaşlar.
Sosyal mesafeyi
Yani Discord'da da sizleri üye edeceğim yani sizleri de.
Sen çekiyorsun böyle düz.
Ondan sonra Discord'da da beraber PUBG Mobile oynayabiliriz ama bu bilgisayarda biraz sıkıntı olur. Evde de geceleri akşamları oynuyorum abi. Çok fazla istek atmayın. Kulaklıktan hani mikrofonu açamıyorum. O yüzden beni çekiyor mu lan Rami?
Sen rahat ol ve sen düz de dursa çekiyor.
Geniş geniş açı değil mi? O yüzden tamam.
Geniş açı ya.
Çok pardon. Çok pardon. Abi herhalde tamamız galiba. Ha, Discord geldi şimdi bunu. Bunu biz kapatmadık mı geçen?
Bana çıkarsa Yusuf'ların arasında kura çek ver yazmış.
Kim o?
Bir dakika.
Almışlar ya.
Mehmet Caylı.
Aa Mehmet kardeşimiz.
He.
Bunu evet, sana söylediğim kanalda da bugün yorum vardı oğlum.
Muhammed Mehmet. Allah Allah.
Ne?
Olabilir, doğrudur. Şimdi.
İsim veremiyorum şu anda. İsim reklam olmasın boş yere diye.
Yani olsun olsun. Olsun canım, canlarım onlar benim ya. Canlar.
Güzel, bunun altına turlar aldı abi.
Geri yükleyelim değil mi reis? He.
Değil mi?
Lan geri yükledik gelir mi? Aa.
Ya baştan yap.
Ulan Alihan ne kadar şey adamsın sen ya. Ne yüzüne?
Aa, bak dedim oldu, bak oraya tekrar alacaksın şimdi.
İyi iyi gözüküyorsa güzel ya.
Gene reklam çıktı Alihan bak. Ama reklamı geç yapıyorum bir dakika.
Bir de karı
Saçma.
Tamam abi reklamı geç dedik.
<laughs> bir de karı.
Tamam çekiliş videomuzdayız. URL'yi abi kopyaladım.
He.
YouTube için dedik bir daha tekrardan.
Katıldım abi, inşallah bana çıkar.
Ya bir saat yazdım o kadar şey ya. Nerede bu linki buraya mı yapıştırıyoruz abi? Ben pek bilmiyorum kanka biliyorsun.
Buraya yap. Aşağı in, yaz, isim yaz.
Hadi 5 tane bu şey.
Bu şey mi ya? YouTube değil mi?
Hı hı. Ne diyoruz?
Hiç önemli değil bu.
Katıldım.
Yumurta. Yumurata. 1 2 3 yazalım.
Yaz Murat'ı.
Yumurata maksimum tax derken diğer yandakini ha kelime yazıyoruz değil mi?
Diğer yandaki. Bas.
Katıldım.
Katıldım abi, inşallah bana çıkar.
Sonra katıldım. Küçük yazıyorum. Katıldım.
Şu çabuk çabuk geç şurayı da.
Sonra katılıyorum.
<laughs> Tamamdır.
Tamam 4 tane yazdık.
Güzel.
Get ne diyor ama? Hayır.
Aynı kelimeleri mi şey diyor? Bas bakayım.
Sadece tek, evet sadece bir tek bir kişinin tek bir kelime diyor.
Evet aynı kelime.
Evet.
Yani İngilizcemiz de yani kardeşim.
O kaç yorum varmış?
Get comment dedi mi?
Ya get commental diyoruz değil mi? Ha buradan tamam şimdi sen bana çevirebilirsin abi.
Bas.
Şunu bir aman kardeşim uzak durun. Kola mola şey etmeyin ya. Allah Allah. Facebook'la giriş yapıyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar. Yusuf Ahmet abi kışkırtma yapın demiş. Gizlice yazmış bunu.
Yusuf yok burada.
Haberin yok yani.
Abi niye böyle yaptı bu gene bizi yaptı ya?
Yusuf yok burada ya. Yusuf nerede?
Tamam.
Çıktı mı bakayım Yusuf nerede? Aa. Ulan hiç beklemiyordum.
Yusuf geldi mi?
Yok yok.
Yok.
Hayır.
<laughs>
Bana kışkırtma mı
Abi ne?
Neyse görmediler kimse.
yapıyorsunuz lan siz? Döverim bak sizi ha.
Evet. Yayın piksel pikselmiş gözükmüyor güzel.
Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Görüntü çok kötü yazıyorlar.
Yumurtalar döldü mü abi?
Öyle.
Biraz uzat da muhabbet olsun.
Katıldım.
Ya oğlum
Dur abi tekrardan yazıyorum ya.
Niye yaptın?
Şey ona tıkladım bir daha attı buraya. Niye öyle yaptı?
Şu an İngilizce de olmaması lazım zaten.
Evet katılıyorum. Bir de hepsini katıldım. Hepsi de büyük. Tamam mı? Get yaptık.
Görüntü bozuk şey buradan mı PUBG oynuyorlar?
Ha? Abi tamam ya şunu alabilir miyiz yani?
Bas get it now yaz.
5000 yorum yok değil mi bizim şeyde? Yok o kadar da ya.
Yoktur.
Get'in bak şimdi.
2000 falan en fazla.
Ha şimdi oldu evet.
Ya tamam işte yaz.
Hangisi şunu mu yazıyoruz reis? Yani 66.
<laughs> Sesli okuyor. <laughs>
Olsun arkadaşlar, sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Kapat oğlum onu, kendimi duyuyorum oradan.
Duy abi ne oldu?
Buraya doğru yazdık herhalde. Heh. 0, 1, 4.
Wi-Fi'ye bağlıysa kapatalım da bari internet yapsın.
Evet buraya bağlanmayın da.
Aynen abicim, buraya bağlanmayın. Tamam mı değil mi? Bu sıkıntı değil. Okey miyiz?
Okey işte.
İngilizce bilmiyorum.
Şey yazsana kart.
Zaten yazdım ya.
Alta yazacaksın üstteki yazını.
Ha üsttekini buraya mı yazıyoruz?
Oraya kendi ismini yazacaksın en üstte.
En üstte kendi adımı yazıyorum.
Evet. Heyecan yapma sakin.
Kola döktüler ya adamlar var ya. Aynen. Tamamız değil mi reis? Var mı?
Yok gerek yok. Bizi de çeviriyoruz da. Şu kart bilgilerini giriyor şu anda. Ya bas bas evet.
Şuna tıklıyor muyuz? Bastım. Approve dedim.
Approve Ok.
Pay dedim kardeşim. Hadi çek ya lan var ya hep para tuzağı bunlar ya.
Evet okey de.
Harbiden. Ha, okey dedim mi?
Okey de.
Okey mi dedim?
Aşağı indir.
Ama bak bir daha yazmam lazım buraya bak. Şu an ben satın aldım.
Sen satın aldın. Emin misin?
Ulan ya eminim abi. Tamam satın aldım.
Tamam bas tekrar yap.
Of. Geçen sefer böyle yaptık mı ya?
Geçen sefer işte böyle olmadı.
Bir daha yenileyim de sonra şey demesinler aynen.
Zaten başka. Aynen o.
Şimdi CTRL C dedik. Kapat abi şimdi şunu. For YouTube dedik değil mi?
Ya bu yayına şu an katıldım yazmanızın bir şeyi yok.
Yani bir kişi 5 kişi dedik.
Ama yaz gene yorum olsun.
Şuraya yumurta 1 2 3 dedik. Ondan sonra tamam sadece kelimeleri diyoruz.
Görüntü çok çirkin.
Evet, görüntü bayağı.
Abi bu sefer de klavye gitti ya. Şu arkadan elle bakayım şu klavyeyi oğlum. Ha geldi, tamam, elleme elleme elleme.
Geldi geldi.
Abi ne zorlukta şey yapıyoruz görüyor musun?
Görüyorsun değil mi Enes?
Evet.
Senin kanal nasıl gidiyor?
Benim kanal güzel ama takipten çıkmazsalar daha çok sevinirim. Ama şu anlık güzel.
Yok şu anda çıkmazlar ya şu an.
Ya şu an çıkmazlar da.
Şu an çıkmazlar.
Neyse kalan sağlar bizimdir.
Ondan sonra bir de katıldım, hepsi büyük yazdık.
Aynen aynen. Tamam mı? Yeter.
Tamam aynen. Geçsin, bir kere sayıyoruz dedik değil mi?
Evet.
Evet abi.
Get
Yorumları. Ha aynen, hele şükür.
Ha, evet evet arkadaşlar.
Hele şükür. Evet hadi canlı yayın. Beni çek beni.
Can lazım yaz.
Buraya reklam koy. Reklam koy. Yok koyamıyoruz şimdi değil mi?
Reklam. Daran.
Koyamıyoruz.
Tamam beni çekmem, adamlar şey çek.
<laughs> Beni çektin abi adamı.
Bekleyin aga bekleyin.
Gelmedi daha ya o yüzden şey.
14-15 saniye var diyor ama. Oğlum sakın bak yaslanma şuraya, vallahi döverim sizi şu anda tam böyle şey olursa.
Kola da yok.
Dur önündeki etmeyelim.
Aynı kola mola yok değil mi? Sakın. Bir Nescafe yapsana bana.
Ha geldi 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 tamam.
Olmaz abi.
Geldi evet.
Ne oldu?
Geliyor.
Bekle.
Hadi be. İşte anlamam çok. Leyla Aliyev, Muhammed Kerim Budak katıldım. Kürşat Eren buraya katıldım yazmayın abi. Geçti zaten Dilara'cığım ha.
Artık şey yok.
Görüntü çok bozuk. Ne yapalım kankası? <laughs> Olmuyor. Tamam Filizciğim buraya da yazmıyorsunuz baba.
Bir yere bak tıklasana be.
Artık geçti. Nereye tıklayayım? Nereye tıklayacağız burada?
Niye?
Hell you ne demek? Hayatım şunu bir çevir. <laughs> Start diyoruz tamam.
He bas.
Start. Ha şimdi oldu ya. Hadi bakalım.
Ali Oydan.
Berat Kadir arkada biri PUBG oynuyor. Tabii ki de Gökdeniz arkadan Gökdeniz PUBG oynuyor.
Gökdeniz yayını şu an sen kastırıyorsun kardeşim.
Evet Gökdeniz döveceğim seni abi.
O zaman devam kastırmayayım.
Hayır. Evet.
Allah
Kimmiş?
Enes Faruk.
Enes Faruk Ermiş Edit.
Edit.
Vay.
Kardeşim burada mısın? Enes Faruk Ermiş Edit. Ulan bu ne lan? İsmin çok uzunmuş. Yedeklerde Kerem Koca.
Bu benim yedek hesabım abi.
Hadi lan.
Evet. <laughs>
Cavidan Atakisiyev Yiğitan Çemrek. Abi okuyamıyorum. Bu nedir ya? <laughs> Sait Sungur. Son bir kişi Akadir. <laughs> Abi şimdi çok yorulmuşum bugün var ya, yemin ediyorum. Yarın anlayacaksınız arkadaşlar be.
Sait Sungur.
Şu kardeşimiz burada mı? Faruk Ermiş Edit. Hayırlısı olsun. Enes Faruk Ermiş Edit.
Fotoğraf.
Abi niye üzülüyorsunuz? 30 tane yumurta ya ben yollarım size. <laughs> Bir dahaki çekilişte belki çıkar abi. Niye üzülüyorsunuz? Bu arkadaşımız burada mı?
<laughs> Abi ne oldu?
Ben yanlışlıkla görmedim.
Arkadaşımız burada değilse bize Instagram'dan yazabilir. Alın yerde. Instagram'dan bize yazabilir.
Yani yapacak bir şey yok. Rami kameramanlığı sana vereyim de ben şöyle bir şurada bir şey diyeyim ya. Evet arkadaşlar çekilişimizin sonuna geldik. Aslında abi bir dakika ben bir yana doğru geçeyim şöyle. Ay her tarafım ağrıyor gerçekten.
Yan tarafı da gösterelim abi.
Tamam ben göstereyim şimdi. Gel abi.
Gidelim internet iyice gitsin. Hadi bakalım.
Ha yok be.
Şu an tek piksel görecekler.
Vallahi hala harcım var. Görüyorsunuz.
Kurudu ama.
Yok kurumadı. Yok. Hala harcım var. Arkadaşlar çekilişi kazanan Enes Faruk Ermiş Edit diye kardeşimiz. Hayırlısı olsun. 30 tane yumurta. Şimdi 17, 18, 20'ye yakın ispenç yumurtası var.
Aynen.
Bugün de cuma, yarın cumartesi, pazar yarın yollayabilirsen.
Yollayamayız. Kapandı ya.
Yarın aslında yollamıyor mu?
Sokağa çıkma yasağı geldi ya. Kırmızı oldu Tekirdağ, kırmızı oldu.
Ha bir daha geldi. Tamam.
O yüzden pazartesi anca gönderebileceğiz.
O zaman pazartesi arkadaşlar arkadaşlar Enes miydi? Faruk. Pazartesi biz kargonu senin yollayalım kardeşim. Eğer buradaysa, burada mı Rami?
Değil ya.
Değil değil mi? Ya o eğer bize yazmazsa, pazartesiye kadar yazmazsa başkasına veririz.
Bir sonraki aynen sıra ilk çıkan.
Aynen öbür, aynen sıradaki ilk kardeşimize yollarız olmadı. 20 tane ispenç, 10 tane de bizim kırmalardan koyarız.
Aynen.
Onlar da zaten Tefo'nun kırma çocukları olur. Güzel olur arkadaşlar.
Güzel.
Yani şuraları kapatıyordum Rami. Yarınki videoyu ama bak gerçekten biraz uzun ama izleyin. Hani eğer YouTube kanalı açmak isteyen varsa ya da ne bileyim nasıl gelişebilirim, nasıl edebilirim. Yani biz muhabbetimizi yaptık. Sizler de muhabbet videosu yani şey oldu. Sorulanları şey ettik. Güzel bir like bekliyorum yani. Gerçekten güzel bir like bekliyorum.
Abi bir de bizi videolarda soruyorum bilmiyorum ama biz burada çalıştığımız için videolarda gözükmeyecek. Bizi sormayın.
Evet ben söylüyorum oğlum, ben söylüyorum.
Yani.
Fırında çalışıyor bu şikayetçiler. Her gün bir tane yarım yok. Bir tam ekmek değil mi? Bir tane tam ekmek getiriyorlar.
Evet.
Sağ olasın Can Bey.
Baston ekmek.
Çok teşekkür ederim.
Baston ekmek bizim dilimizde.
Yani arkadaşlar böyle ben biraz daha şuraları kapatacağım. Çünkü çok soğuk oluyor. Hala da biraz daha harcımız var. Onları da yapalım. Sizler de üzülmeyin. Sıkıntı yok. Gene çekilişlerimiz olacak. 50 bine özel de olabilir. Biraz daha ileriki zamanlarda yani. Biz o zamana kadar 51 bin, 52 bin inşallah oluruz değil mi? O zamanlar yaparız. Şu anlar şuraları ben bir toparlayayım. Çok güzel çekilişler. Bundan sonra dediğim gibi yarınki videoyu izleyin. Yani mesela Aliyan'ın kümesi, Kerem'in kümesi, Enes'in kümesi hepsini biz derecelendireceğiz. Öyle birisine artık hani kimin kümesi daha güzelse ona göre biz yorumlayacağız. Ona hediye yollayacağız. Yani şey olur. Ne bileyim yemlik olur, suluk olur. Böyle böyle yardımlaşmalar yapacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Yani kapatalım artık.
Kapatalım.
Ne okuyor lan? Rami de okuyor. <laughs> Ne diyor lan bu?
Ya birkaç arkadaş sinir etmeye başladı da onlar şu an biliyor kendini.
<laughs> Ha boş ver onları boş ver abicim. Yapacak bir şey yok yani.
Onlar
Bizim de elimizde olan bir şeydi. Yani
yaptıkları bayağı bir şey. Neyse sen bir
ya
Terbiyesiz.
kapat kapat.
olabilir, olabilir. Neyse tamam kanka kapatabilirsin.
Heh.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar canlı yayınımıza geldiğiniz için. Yarınki videoyu izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Yarım yapın yarım.
Hadi.